Merhaba arkadaşlar, bir alıştırmayla daha karşınızdayım. Hadi hemen başlayalım çevirmeye. Burada bir elif harfi görüyoruz. Yanında da vav harfi görüyoruz. Bu şekilde olduğunda burayı ya O ya U olarak düşüneceğiz. Veya buradaki elif harfimizi A, E, I, vav'ı da V harfi olarak düşüneceğiz. Zaten biliyorsunuz ya ayrı ayrı ya birlikte düşüneceğiz. Ama ben öncelikle O ya da U harfiyle başlayacağım. Devam edelim. Bakın burada bir lam ve yanında da şurada da yanında demeyeyim birleşmiş vaziyette bir mim harfimiz var. Yani bir lam ve mim harfimiz var. Sondaki bu harfimiz de 3 noktasından anlıyorum ki Ş harfi. 3 nokta olmasaydı bu sın harfimizdi. Fakat bu sın harfinin üstünde 3 tane nokta varsa şın harfidir. Yani Ş harfidir. Peki ne olabilir bu? O harfiyle düşünecek olursam burayı olmuş değil mi? Ulmuş olmuyor zaten. Dolayısıyla olmuş kelimesini buluyoruz. Peki. Yine aynı şekilde burada O denediğim için burada da O olarak devam edeceğim. Bu kural mıdır? Tabii ki hayır. Yani ben öncelikle ona ilk önce onu deneyeceğim. Peki lam elif harfimiz var. Sondaki de num harfimiz. Olan değil mi? Zaten lam elif olduğu için direkt biliyorsunuz lam elif iki tane L harfiymiş gibi okunur. Olan. Olmuş olan. Yine aynı şekil O harfiyle devam ediyorum. Lam elif harfimiz var. L'sini koydum. Burada bir C harfimiz var. Bakın bu C harfiyken yani cim harfi, Osmanlıca'daki cim harfimiz. İçinde 3 nokta olsaydı da çim harfi olacak idi. Bir kef harfimiz var burada. K'sini koyuyorum. Ortada bir kef harfimiz var. Şurada bir lam harfimiz. Buradaki de R harfimiz. Sondaki de nef harfimiz arkadaşlar. Olacakların değil mi? Olacakların Elif harfimiz ve yanında nef harfimiz var. Buradaki elif harfi üzerinde herhangi bir işaret olmadığı için A, E ya da İ gibi harfleri verecek bize. Duruma göre koyacağız. Bir H harfi var burada bakın arkadaşlar. H harfi, H harfi. H'sini koyuyorum. Yani ince ses başlayacak demek. Y harfimiz var. I ya da I olarak da okunabilir. Rar harfimiz var. Lam harfimiz var. Yine bir Y harfimiz var bakın. I ya da I olarak okunabilir. Burada bir sın harfimiz var bakın. Kuyruk kısmı alınmıyor. Yine bir Y harfimiz var. I ya da I olarak okunabilir. Dal harfimiz var. D'sini koydum. Sondaki de R harfimiz. İnce başlayacağım. H harfi olduğu için. Olmuyor. Dolayısıyla hayır, hayır ya da hiri diye devam edemiyorum. Dolayısıyla H sesiyle devam edeceğim. H, yır, değil mi? Hayırlısıdır. Hayırlısıdır. Doğru kelimemiz hayırlısıdır. Peki ne olabilir burası? En, değil mi? An hayırlısıdır, in hayırlısıdır olamayacağı için en hayırlısıdır doğrusu olacak. Olmuş olan olacakların en hayırlısıdır. Evet. Güzel bir cümle. Umarım siz de doğru çeviriyi yapmışsınızdır. Kolay gelsin.